Herkese merhaba. Bugün granola yapacağız. Bakın tarifimiz bu şekilde. Ben hazırladım ve vakumlu bir kavanoza koydum. Farklı olarak diğer tariflerden Actifry'de yapacağım. Şöyle içine baktığımızda gayet bol çeşitli ve çıtır çıtır bir granola tarifi olacak. Sesi duyabiliyorsanız eğer. Evet, ben soğuttuktan sonra kavanoza koydum. Haydi yapmaya başlayalım. Granola son zamanlarda çok popüler olmaya başladı açıkçası. Özellikle bugünlerde hepimiz biliyorsunuz koronadan dolayı çoğu kişi evde, en azından öğrenciler büyük bir çoğunluk evde ve alternatif, basit, böyle ders aralarında acıkırken yiyebileceğiniz, aynı zamanda abur cubur gibi boş karbonhidrat değil de size faydalı, sağlığınıza faydalı olacak bir granola tarifi vermeye çalışacağım. Çok önemli püf noktaları olacak içinde. Çünkü bazı tariflerde benim gördüğüm yüksek ısıda yapılıyor. Yüksek ısıda yapıldığı zaman da açıkçası gördüğünüz kuru yemişler ya da bu yulaf, bal, pekmez gibi bazı malzemeler işlevini kaybediyor diyebiliriz. Şimdi şöyle bir yulaf ayırdım ben. Biraz fazla yapacağım. Çünkü genelde seviliyor bizim evde. Onun dışında kuru malzemelerimiz var. Yulaf dışında gördüğünüz kuru üzüm burada. Fındık ve burada cevizimiz var. Biraz irice. Ben onları birazcık irice parçaladım. Dut ve kuru kayısı var. Kuru kayısı da daha çok gün kurusunu tercih ediyorum ben. Fındık dışında bir de fıstık var. Fıstığı da kabuklarından yeni ayırdım. Kabuklu bir fıstıktı. İçinde şöyle bu parçaları görebiliyorsunuz ama benim için bunlar çok dert değil. Çok sevdiğim için fıstığı. Ve keten tohumu var. İsterseniz keten tohumu dışında susam, chia, çörek otu, onlardan istediğinizi kullanabilirsiniz. Ve sıvı olanlar var. Sıvı malzemelerimiz burada. Pekmezimiz, bal, bir reçel var burada. Ben daha çok doğal olması açısından yazın yaptığımız çilek reçelinin taneleri yenmişti. Kalan suyunu kullanacağım tarifimde. Bir de meyve püresi var. Meyve püresini genelde insanlar, tarif verenler hep bunu Hazır bebekler için olan kavanoz pürelerden kullanıyor. Ben evde mevsimiyken de birazcık elma ve ayva püresi kullandım. Bunun için de iyice blenderdan geçirdim. Bir de Hindistan cevizi yağımız var ama Hindistan cevizi yağı şu an katı halde, onu karıştırdığımızda biraz daha yumuşak olacaktır. Evet, ilk aşamada katı malzemelerimizi yulafın içine ekliyoruz. Evet, yulafımız gördüğünüz gibi biraz fazla ama dediğim gibi çok kalabalık olduğumuz için ve de bizde bayağı yendiği için biraz fazla yapacağım. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Granolanın özgürlüğü açıkçası insana zevkinize göre yapabildiğiniz için güzel bir tarif. Fındık ve cevizi ekliyorum. Onun dışında dut ve kayısılarımızı ekliyorum. Sonrasında fıstıklar ve de en son keten tohumunu ekleyeceğim. Evet, keten tohumumuzu da ekledim. Evet, bu esnada ben karıştırdım her birini. Gördüğünüz gibi kuru yemişler ne kadar fazlaymış gibi gözükse de yulaf onları hemencecik eşit bir şekilde dağıttı ve çok da yoğun gözükmüyor şu anda. Çünkü yulaf oranına bakarsanız videonun başında söylediğim gibi birazcık fazla yapacağımı söylemiştim. Diğer tariflerden farklı olarak ben bunu Actifry'da yapacağım. Actifry'da olması hem fanlı bir ısı verdiği için kuru yemişlerin içindeki işte fındık, fıstık, badem, bunların içindeki yararlı yağları öldürmemiş olacak. Bazı tariflerde fırına yüksek derecede bunu koyuyorlar ve açıkçası çok da bir faydası kalmıyor. Amacımız hem doymak hem de maksimum düzeyde fayda sağlamak. Az önce gördüğünüz Hindistan cevizini ben şu şekilde Hindistan cevizi yağını erittim. Normalde buydu. Bakın. Bunu erittim. Bu katı bir halde. Şöyle görüyorsunuz. Katı bir halde. Bundan bir iki yemek kaşığı kadar alıp erittim. Zaten dışarıda kaldığında oda sıcaklığında zamanla o da eriyor. Bunun dışında hemen meyve püremizi ekliyoruz. Pekmezimizi ekleyelim. Bütün sıvı malzemeleri ekleyip yine homojen bir şekilde bunları karıştıracağız. Bal ekliyoruz.
En sonda dediğim gibi ben tadını çok sevdiğim için ve doğal bir çilekten yapıldığı için birazcık çilek reçeli ekleyeceğim. Bu size kalmış. Granolanın açıkçası yapılma amacı birazcık püf noktalarına dikkat etmek. Onun dışında çok fazla özgürlük sağlayan bir tarif. Yani istediğiniz şekilde tarifi kendinize göre yapabilirsiniz. Mesela buna tahin ekleyebilirsiniz. Ben tahin eklemedim. Çünkü çok yenmiyor, tercih edilmiyor bizim evde. Bunun dışında bunları iyice homojen bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Daha sonra ikisini birleştirip bu kapta Actifry'a atacağız. Yulaf ve diğer karışımı şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Bu katı olan karışımımız. Bir de sıvı olan karışımı şöyle iyice ben çırptım. Homojen olması açısından. Daha sonra bunları birleştiriyoruz. Evet, şöyle hepsini iyice alacak şekilde birleştiriyorum. Sonra yine arkadaşlar bunu karıştırıyoruz. Şimdi dediğim gibi farklı tarifler var ama sizin açıkçası bu tariflerden kendinize en yakın olanı ya da şöyle diyebiliriz. Mesela bazı tariflerde ki bir kuru yemişi sevmiyorsanız onu değiştirebilirsiniz. Başka bir şey ekleyebilirsiniz. Tahin az önce söyledim, ekleyebilirsiniz. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Gördüğünüz gibi gayet renkli ve güzel oldu. Bu haliyle de <laughs> istiyorsanız bu haliyle bile yiyebilirsiniz sütle karıştırıp. Ama granolanın amacı biraz daha tok tutması ve yulafla açıkçası çıtır çıtır olup tane tane bir şekilde yemeniz. Yalnız bu çıtır çıtır olma konusunda dediğim gibi yüksek ateşte fırınlamak çok yanlış bir tercih olacaktır. Peki şimdi bunu ben yine iyice karıştıracağım. Birazdan şöyle Actifry'a alıp Actifry'ın içinde gördüğünüz gibi gayet geniş bu X large olan. Birazdan ekleyip çalıştırmaya başlayacağım. Hepsini ekledim. Actifry'ın içine yerleştirdim. Şu sizi korkutmasın. Normalde çok fazla gibi geliyor ama bu birazcık daha azalacak. Yani çıtırlaşıp suyunu çektikçe. Soranlar olmuş ben neden Actifry'da yapıyorum diye. Sebebi şu. Normalde fırında yaptığınız zaman arada çıkartıp 10-15 dakikada bir bunu karıştırmanız gerekiyor. Ama Actifry zaten karıştırarak pişireceği için Daha rahat olacak. Şöyle bir önce 15 dakikaya ayarlayayım. 15 dakikada çalışmaya başlasın. Bakın karıştırıyor gördüğünüz gibi yavaş yavaş karıştırmaya başladım. Karıştırarak pişirdiği için eşit oranda hepsi daha hem homojen bir şekilde olacak hem de eşit oranda pişecek. Daha sonra ne yapacağım? Bunu çıkartıp bir fırın tepsisine yağlı kağıt sereceğim. İnce bir katman halinde kurumasını sağlayacağım. Yani hem soğuyacak hem de açık olarak daha da kuruması sağlanacak. Sonrasında da arkadaşlar kavanoza doldurup afiyetle yiyebilirsiniz. Diğer aşamaları da birazdan göstermiş olacağım size. Evet, şimdi Actifry'dan çıkardım. Gördüğünüz gibi. Actifry'dan çıkardıktan sonra buraya aldım. Bakın şöyle kalabilir. Bunları sesi duyuyor musunuz? Evet, yağlı kağıt serdiğim bir fırın tepsisine aldım granolayı. Rengi biraz koyu benimkinin. Çünkü tarçın ekledim üzerine. Daha sonra tarçın serptim. Bu kişiye kalmış. İsterseniz eklemeyebilirsiniz ya da sevdiğiniz başka bir şey varsa mesela Hindistan cevizi ekleyenler oluyor. Bakın şu şekilde görüyorsunuz. Çıtır çıtır bunları böyle ayırırsanız 10 dakikada bir şöyle ayırıp ve birazcık da karıştırıp iyice soğumasını sağlarsanız granolanız hazır hale gelir. Sesi duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Nasıl tüketiyorum sorusuna gelirsek bunu ben daha çok kahvaltıda ya da kahvaltı yerine sütle, yoğurtla karıştırıp üzerine mesela yarım muz dilimleyerek o şekilde gayet tok tutuyor. Bu ara biliyorsunuz çoğu kişi aralıklı oruçla beslenme sistemine dönmüş durumda. Aralıklı oruçta çok güzel bir alternatif olacaktır bu sizin için. Yani granola tok tuttuğu için aralıklı oruca yönelik güzel bir beslenme şekli. Bütün malzemeler de evde gayet temiz bir şekilde yaptığınız için gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Ben de aralıklı oruca yeni başlayanlardanım. Aralıklı oruç için ideal bir beslenme şekli açıkçası. Renginin koyu olması, birazcık rengi koyu oldu benimkinin. Sebebi dediğim gibi tarçın ekledim üzerine. Hindistan cevizi de ekleyebilirsiniz. Bu size kalmış ama ben Hindistan cevizi yağını çok kullandığım için bakın şu an gerek duymadım ona.
Ama inanılmaz lezzetli ve güzel oluyor. Şu an kokuyu tarif edemem size. Herkese iyi günler, sağlıklı günler. Umarım denersiniz tarifi. Denerseniz yorumlarda bahsetmeyi unutmayın lütfen. Eklemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Herkese iyi günler. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için.